Herkese merhaba. Bugün kavurma yapıyoruz. Tenceremizi ya da tavamızı iyice kızdırıyoruz. Kızan tavamızın içine sekiz yüz elli gram kuşbaşı doğradığımız eti atıyoruz. Önce yüksek ateşte mühürlüyoruz. Daha sonra kendi suyunu bırakıp çekilene kadar pişiriyoruz. Etimiz kendi suyunu çekti. Üzerine yüz yirmi beş gram tereyağı, bir miktar tuz ilave edip et pembeleşene kadar kavuruyoruz. Çok kızartmadan hafif pembeleşince üzerine iki buçuk su bardağı maden suyunu ilave ediyoruz. Kapağını kapatıp ocağımızın en kısık ateşinde suyu çekip yumuşayana kadar pişiriyoruz. Etimiz çok güzel pişti. Üzerine baharatlarımı ilave ediyorum. Bir miktar kekik, kırmızı toz biber, karabiber ilave edip karıştırıyorum. Etimiz çok güzel pişti. Kıvamı da göstermek istiyorum. Bu şekilde lokum gibi lime lime oldu.
Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.